Ben mesela şimdi ihtiyaç listesi attım şeye. Hani bunu açabilirsin ekranda. Bunları arkadaşlar ya en son mesela Van depreminde de öyle olmuştu. Kullanılmış şeyleri genelde kabul etmiyorlar. Eğer yardım etmeyi düşünen varsa genelde sıfır ve temiz hani olan şeyleri kabul ediyorlar.
Ya ikinci eli bile olsa temiz olmalı.
Haberiniz olsun.
Yani şöyle aslında. Bence o durumdaki insanların ikinci el olmuş bilmem ne olmuş çok umursayacağını düşünmüyorum. Burada önemli olan evinde sanki ayıklama yapıyormuş gibi saçma sapan şeyleri yollayan insanlar oldu.
Bu ne ya, bu nedir? Direkt dansı mı yapacak millet?
Bir önceki depremlerde de bu oldu.
Şeyi hatırlasana, Antalya'yı.
Antalya'da da aynı.
Antalya zamanını hatırlamıyor musun abi?
Yani
Topuklu ayakkabı göndermişler dalga geçer gibi.
Yani topuklu ayakkabı ne ya?
inanılmazdı.
Allah'ınızı severseniz bunu ne yapsınlar karda, kışta, kıyamette?
Topuklu ayakkabılarını, yırtık pırtık giyilemeyecek ayakkabıları.
Bunu insan nasıl, bunu nasıl gönderelim biz ya? Yani şunlar, bunlar nedir?
Yani sanki evinde çöp olarak ayırdığı her şeyi insanlar toplayıp bunu gönderdiler. Topuklu ayakkabıyı kim ne yapsın kardeşim? Neden yolluyorsun bunu yani? Kafan mı basmıyor senin?
Mantık ne yani? Mantığı ne?
Mantığın ne? Hani ne dedin yani? Altını kırar da giyer de babet gibi ayağını korur mu dedin yani? Böyle bir saçmalık olamaz. Saçma sapan şeyler yollandığında bağışların başında duran ve bunları organize etmeye çalışan insanlara da çok büyük zorluk oluyor. Adam onları ayıklıyor.
Ekstra yük bindirmekten fazlası değil yani.
Aynen. Ekstra yük bindiriyorsun. Biz Antalya'ya gittiğimiz zaman da yangın bölümünde orada işte asker arkadaşlarımız vardı. Onlarla konuştuk. Dedi ki ya bak şurayı görüyor musun dedi. Bunların dedi hiçbiri yardıma yaramıyor dedi. Ne var ne yok yollamışlar. E dedim o insanlar kim? Onlar dedi gelip pazardan alışveriş yapar gibi işte topuklusun onu bunu alıyor dedi. Böyle kanımız dondu yani, ne alaka ya dedik. Yani tonla emek var. Uğraşmışsın, ayıklamışsın, kargolamışsın, oraya ulaştırmışsın. 100 koli mal gittiyse 50'si çöp. Neden ya? Salak mısın yani?